Herkese merhaba, ben Doktor Semih Güleser. Bugün ameliyatsız penis kalınlaştırma işlemi yani damat dolgusu nasıl yapılıyor? Penisin hem gevşek boy uzunluğunun arttırılması hem de çevre kalınlığının arttırılması nasıl mümkün olabiliyor? Bu işlem nasıl yapılıyor? Ameliyatsız olarak gerçekten mümkün mü? Adım adım anlatmak için karşınızdayım. Damat dolgusu dediğimiz işlem hyaluronik asit dolgularla penis çevre kalınlığının arttırılması, aynı zamanda gevşek pozisyonda penis uzunluğunun arttırılmasına dayalı bir yöntem. Bu işlem ağrısız bir işlem olup tamamen hastanın gündelik yaşantısına devam edebildiği, kliniğe yürüyerek gelip yürüyerek çıkabildiği ve yatış gerektirmeyen bir prosedür olarak dünyadaki en popüler kalınlaştırma yöntemi olarak karşımıza çıkıyor. Sonuçlar geçici, yarı kalıcı ve kalıcı olmak üzere 3 farklı kategoride değerlendiriliyor. Prosedürün ilk aşaması hekiminizle konuşarak sizin beklentilerinizin ve hastanın ihtiyaçlarının tam olarak algılanması aslında. Gerçekten doğru beklentilerle yapıldığında %90'ların üzerinde hasta memnuniyeti var. İşleme karar verdikten sonra hastanın hem çevre uzunluğu hem de gevşek pozisyondaki penis uzunluğunun ölçümleri alınarak işleme devam ediliyor. Daha sonrasında ise bir lokal anestezi uygulanıyor hastaya. Biz buna sünnet anestezisi diyoruz. Dorsal bir blok yapılarak penisin tamamen uyuşturulması sağlanıyor ve bundan sonraki işlem tamamen ağrısız olarak gerçekleştiriliyor. Lokal anestezi bittikten sonra artık işleme geçebiliyoruz. İşlem öncesinde tabii ki enfeksiyonlardan korunmak için ve minimalize etmek için cerrahi sahanın bir temizlenmesi ve steril edilmesi gerekiyor. Daha sonrasında da hyaluronik asit ya multipuncture denilen bir teknikle ya da kanül tekniğiyle ya da bizim yaptığımız gibi mükemmeliyetçi bir yaklaşım olan kombine bir teknikle penisin çevresine enjekte ediliyor. Bu enjeksiyon sırasında idrar yoluna enjeksiyon yapılmıyor. Yani penisin bizim ventrali dediğimiz alt kısmında enjeksiyonlardan kaçınıyoruz. İşlem tamamen ağrısız oluyor. Şişlik, kızarıklık gibi bazı yan etkiler tabii ki olabiliyor ama 24 saat içerisinde bunların genellikle kendiliğinden ortadan kaybolmasını bekliyoruz. Bu işlemi özellikle doğru bir dolgu kalitesiyle doğru ellerde yaptırdığımızda gerçekten çok doğal bir görüntü veriyor ve öncesi ve sonrası arasında ciddi anlamda farklılıklar, hastada ciddi özgüven artışı, cinsel ilişkide hem kendinin hem de partnerin aldığı hazda ciddi bir yükselme meydana geliyor. Daha sonrasında ikinci haftada ve işlem bittikten sonra tekrar ölçümler alınıyor. Hem gevşek pozisyonda 2-2,5 santimlik uzama hem de minimum olarak 3 santimlik bir kalınlaşma bize sağlamış oluyor. Bu işlemin avantajları olarak hastanın gündelik yaşantısına tamamen devam edebilmesi, Eve gidebilmesi, çalışabilmesi, partilere katılabilmesi, egzersiz yapabilmesi, araç kullanabilmesi, seyahat edebilmesi, uçakla seyahat edebilmesi mümkün oluyor yapıldıktan hemen sonra. Hastanın ciddi anlamda seksüel intercourse'tan sadece 2 hafta uzak kalması gerekiyor. 2 hafta sonunda hasta normal cinsel yaşantısına dönebiliyor. 4-5 gün kadar su miktarının arttırılmasını istiyoruz. 2 litre kadar su içilmesi lazım. Neden? Aslında 2 litre size normalde de lazım. Susuz kalmamanızı istiyoruz. Çünkü bu dolgular su tutarak daha da volüm kazanıyor. Suyla birlikte hacmini arttırıyor. 2 haftanın sonunda ise neredeyse tamamen iyileşmiş bir penisle biz normal gündelik yaşantımıza devam edebiliyoruz. İlk hafta hafif dokunmakla, ciddi anlamda az dokunmakla adet iğne giriş yerlerine bağlı ağrı olabilirken ikinci haftada tamamen iyileşmiş, tamamen vücutla bütünleşmiş bir dolgu bekliyoruz. İkinci haftadan sonra zaten şekil kaymaları da neredeyse minimalize olmuş durumda oluyor ve hasta ilişkiye başlayabiliyor. İkinci haftaya kadar ödeme bağlı olarak ufak tefek, ufak tefek şekilde bozukluklar görülebilse de bunların çoğunluğu ikinci haftada kendiliğinden ortadan kayboluyor. Birinci ay gibi de dolgu tamamen mükemmelleşiyor. Genellikle biz revizyon yapacaksak da birinci ayın sonunu beklenmesini öneriyoruz. Ödemlerin tam olarak dağılabilip hastanın ana şekli yakalayabilmesi için. Hyaluronik asit tamamen vücutla uyumlu bir materyal olup vücut tarafından emilip ortadan kaldırılabiliyor. Kişiden kişiye değişmekle birlikte hyaluronik asitin etkinliği 4 yıla kadar çıkabiliyor. Üstelik %30-40 kadarı da kalıcı olarak kalabiliyor. Tabii ki bunun yanında hasta istediği zaman da ek enjeksiyonlarla istemesi durumunda kalınlığı daha da arttırabiliyor.